Efendim, ATV ekranına çok kazandıran, bol kahkaha attıran ve bol bol krize sokan programı Kızlar ve Annelerine bir kez daha hoş geldiniz. Efendim muhteşem bir bölüm sizleri ve bizleri bekliyor. Muhteşem konuklarsa beni bekliyor. Dilerseniz onları hemen tanıyalım çünkü hepsi birbirinden nadide, hepsi birbirinden pırlanta. Haydi o zaman mor masayı tanıyoruz. Yani Nurhan Hanım ve Büşra.
Nuran ve Büşra Sezgin. Nuran Hanım 39 yaşında, iki çocuk annesi ve ev hanımı. Kızı Büşra 17 yaşında, lise son sınıf öğrencisi.
Her şeyini paylaşır benimle. Her sırrını.
Annem mükemmel bir dosttur. Her şeyimi her zaman onunla paylaşabilirim. Yemeklerim mükemmeldir.
Çok çabuk sinirleniyor. Çok çabuk agresifleşiyor.
Annem genelde sırlarımı paylaştığında bunu böyle bana hani kullanıyor bazı yerlerde.
Kızımın ısrarı üzerine kıramadım diyelim. Dayanamadım ona. Hadi dedik yapalım bir eğlenelim. Yani beraber.
Mutlu etmek için geldi benimle.
Nurhan Hanım ve Büşra geliyor. İşte bu. Muhteşem bir giriş. Sağıma ve soluma alıyorum sizleri. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce anneme soruyorum.
Peki.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Ne var ne yok, keyifler yerinde mi?
Gayet iyi.
İyisiniz. Sizi küçük bir tanıyabilir miyiz?
38 yaşındayım.
Hı hı.
İki çocuk annesiyim, ev hanımıyım.
Çok güzel.
Eğlenmeye geldik.
Çok güzel. İnşallah biz de sizi doya doya eğlendiririz. Ve sana dönüyorum Büşra, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Anlat bakalım kendini.
17 yaşındayım.
Karar ver.
17 yaşındayım.
Ha.
Lise son öğrencisiyim. Bu kadar.
Üniversite hazırlanıyorsun.
Evet.
Ne istiyorsun?
Hukuk.
Hukuk. Sonradan mı karar verdin yoksa hukuk mu istiyordun?
İstiyorum, olursa inşallah.
Olmazsa işletme.
Hayırlısı.
İkinci tercihin ne?
İkinci tercihim yok. Tek hedefim var.
Tek hedefin hukuk.
Hı hı.
İnşallah olur.
İnşallah.
Alkışlarla sizleri mor masaya alıyorum. Ve sarı masayı tanımaya gidiyorum. Esra Hanım ve Sena.
Esra ve Sevil Sena Altıner. Esra Hanım 38 yaşında, iki çocuk annesi ve ev hanımı. Kızı Sena 17 yaşında, konservatuvara hazırlanıyor.
İnsan canlısıdır, sevecendir. Kavga ederiz, çabuk barışırız. Yani öyle dargın kalmayı sevmez.
Arkadaş gibiyizdir annemle. Her zaman alışverişe çıkıp gezebiliriz. Her şeyimi anlatabilirim ona.
Cadıdır, işte dediğim olsun ister.
Çok söylenir. Bir şey böyle çok kafasına takar. Gece uyumaz hiç.
Başvuruyu kızım istedi tabii. Anne ne olur, anne ne olur, <laughs> anne başvuralım, ne olur anne diye diye tabii beni öyle ikna etti.
Esra Hanım ve Sena geliyor. Buyurun. Sağıma ve soluma alıyorum sizleri. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sağ olun. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Efendim mavisi çok yakışmış. Vallahi gözleriniz de çok güzel.
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Vallahi harika olmuşsunuz.
Sağ olun. Teşekkür.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim elhamdülillah.
Vallahi Allah iyilik versin. Sizi küçük bir tanıyabilir miyiz?
Amin. 38 yaşındayım. Ev hanımıyım.
Maşallah.
2 tane kızım var.
Çok güzel.
Yani böyle işte.
Çok güzel. Bu da ilk kızınız mı?
Bu küçüğü.
Küçüğü.
Evet.
Hoş geldin Sena.
Hoş bulduk.
Bir kusur istediyse affola ya.
Estağfurullah.
Kaç oldu boyun böyle şu anda?
85 falan var mı?
80. Ben 88'im. Sen 85'ten fazlasın şu anda.
Tam 90 o zaman.
Tamam. 86. 87. Anlat bakalım kendini Sena. Ne yapıyorsun?
Lise 3'e gidiyorum.
Ha.
Konservatuara hazırlanıyorum.
Oyunculuk mu yoksa müzik?
Hayır, müzik.
Ne istiyorsun?
Keman çalıyorum.
Keman çalıyorsun. Hafif batı müziği mi istiyorsun o zaman?
Ses eğitimi istiyorum.
Ses eğitimi istiyorsun.
Evet.
Hadi bakalım inşallah olur. Ne yaparsın evde?
Evet.
Çok çalar mısın evde keman?
Çalarım. Piyano çalarım.
Biraz şikayetçiyiz galiba.
Hep çalarım.
Gıy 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 gıy.
Hiç değil. Hayır yok.
Vallahi.
Ben çok memnunum.
Kızım çal bir Ankara havası kemanla diye oradan.
Aynen öyle.
Öyle.
Aynen öyle.
<laughs> Efendim sizleri daha yakından tanıyacağız. Alkışlarla sizleri sarı masaya alıyorum, buyurun. Ve pembe masayı tanımaya gidiyoruz. Yani Zehra Hanım ve Tuğçe.
Zehra ve Diclehan Tuğçe Kızılırmak. Zehra 51 yaşında, iki çocuk annesi ve ev hanımı. Kızı Tuğçe 21 yaşında, işletme yönetimi okuyor.
Korkusu yok hiçbir şeyden, ben yapamam, edemem, hani ne olur diye düşünmeden her şeye atılır.
Annem çok sabırlıdır. Bana çok iyi tahammül eder.
Hazır cevaptır. Hemen cevap verir. O cevapları bazen hoşuma gitmiyor yani.
Bir şey anlatmak istediğim zaman hani şöyle yaparsın anlar ya karşı annem anlamaz. Anne başvuracağım dediğimde hayır dedi. Ben ondan habersiz başvurdum.
Hiç haberim yoktu.
<laughs>
Zehra Hanım ve Tuğçe geliyor. Buyurun. Hoş geldiniz. Sağıma ve soluma alıyorum sizleri. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Ben de iyiyim, sağ olun. Sizi küçük bir tanıyabilir miyiz?
Zehra Kızılırmak.
Evet.
Ev hanımıyım.
Evet.
51 yaşındayım.
Maşallah.
Bir tane de oğlum var 27 yaşında.
Allah bağışlasın.
O kadar.
Küçüğü mü bu? Yoksa ha, abin var yani senin.
Evet, küçüğü.
Evet.
Leopar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Okuyorum.
Ne okuyorsun?
İşletme.
İşletme.
Evet.
Kaç yaşındasın?
21.
Ben sorunca mı cevaplayacaksın yoksa kendi kendine anlatmaya başlayacak mısın?
Siz sorun, ben cevaplayayım.
Ha öyle gidecek yani, anladım.
Evet.
Seçenekler sunayım, A mı B mi diye seçenekler sunayım istiyorsan.
Olabilir.
Olabilir.
<laughs>
Ne yapıyorsun, ne diyorsun? Anlat bakalım biraz. Kendinden bahset bize.
Bir şey yapmıyorum. Şu an okulumu dondurdum.
Hı-hı. İş hayatına mı atıldın?
Devam edeceğim. <laughs> Yok, evet, atamadım. Şu an ev hayatındayım.
Ev hayatına. Ha, biraz ev hayatına zaman ayırayım diye okul hayatını dondurdum, biraz eve geçiş yaptım diyorsun yani.
Evet. <laughs> Evet, öyle yaptım.
Hadi bakalım göreceğiz. Şimdi de yarışma hayatına hazır mısın?
Hazırım.
O zaman alkışlarla sizleri pembe masaya alıyorum.
Değerli konuklarım yerlerini alıyor. Bizlerse ilk etapımıza gidiyoruz. Yani beni bilirsin. Beni bilirsine geçtik. Efendim bu etapta sizlere 3 tane soru soruyorum. 15'er saniye veriyorum. Anne kız yazı tahtanıza aynı şey yazdığınız takdirde 250 puan veriyorum, tamam mı? Kopya çekerseniz kopya çekerseniz 250 puanınızı alıyorum. Ve ben söylemeden yazı tahtanıza ne yazıyor söylemiyorsunuz. Ben söylemeden arkaya dönüp yazı tahtalarını okumuyorsunuz, tamam mıdır? Ve ilk soruma geçiyorum. Haydi bakalım kalemler hazırlansın. 15 saniyeniz var. İlk sorum şöyle. Anneler. Kızınız ayna karşısına geçtiğinde kendinde beğenmediği şey nedir? Buyurun. Herkes kendi yazı tahtasına bakıyor. Yazan yazı tahtasını kapatıyor. Haydi bakalım. Bakalım ayna karşısına geçtiğinde kızlar ne beğenmiyorlar? Neresini değiştirmek istiyorlar? Ay şuramda benim çok kötü dedikleri yer neresiymiş? Ve Zehra Hanım da yazdıktan sonra kapatıyor. Evet. Görebilirim pembe masa yazı tahtanızı lütfen aynı anda. Anne kız çok iyi tanıyorsunuz birbirinizi.
Olmadı mı? Tanıyor muyum?
Birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz. İyi bir başlangıç yaptınız.
Tanımayabiliriz de yani.
Kızınız kaşlarını değiştirmek istiyormuş. Niye?
Hiç duymadım.
Niye?
Hiç öyle bir şey söylemedi.
Orasıyla ilgili ne söyledi?
Sürekli bundan şikayetçidir de o yüzden.
Niye?
Ameliyat olmayı bile düşünüyor. Operasyon geçirmeyi.
Düşünüyor musun? Niye baktın kendi yazdığına?
Yani <laughs> şimdi düşünüyorum.
Emin değil misin ne yazdığından? Ha? Düşünüyorsun. Nasıl bir operasyon düşünüyorsun mesela?
Güzel bir operasyon düşünüyorum.
Güzel bir operasyon. O zaman güzel güzel puanlar size gidiyor.
<laughs>
Ve 250 puan bakın bakalım. Veremiyorum.
Anne ya.
Değil. Hayır.
Of. Tel taktıracağım diyorum sana.
Sen de. Hayır.
Çenende ne var kız? Ekmek köşesi gibi ne güzel.
Çenem çıkık benim.
Nasıl?
Çıkık şu an.
Çenen mi çıktı?
<laughs> Evet, 1,5 kilo çiğ kestane yedim ben.
1,5 kilo çiğ kestane mi yedi?
<laughs> Evet, dişimde kıra kıra.
At kestanesi mi?
<laughs> Yo.
Nasıl bir dakika ya?
Yani çıkık sivriliyor o yüzden.
Ha ben de çenen çıktı sandım ya.
Yani çıktı, yerine oturdu geri.
Sonra öne mi çıktı sonra?
Sonra bu halde işte.
Yok ya şurası böyle çıktı, çene komple böyle çıktı.
Hı hı. Burası.
Ha şurası. Burası mı çıktı sadece?
Yoksa yuvarlak bir yüzüm var benim.
Şimdi şunu bir kararlaştıralım.
<laughs>
Çenen şuradan çıktı.
Tamam. Buram. Evet.
Sen tekrar yerine taktın.
Ya ben buramda böyle bandanayla geziyordum.
Sonra bura mı çıkıp kaldı sadece?
Ya çenem bu çenem çıktı işte.
Bak sadece şuradan bahsediyorum. Şurasından mı şikayetçisin?
Hayır hayır hayır, sadece burası değil.
Komple çene, ağzı, mekanizmadan şikayetçisin sen.
Komple çenem.
Komple mekanizma yenilecek yani.
<laughs> Evet. <laughs> Öyle olacak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Anlat, bir derdini anlatamadım.
Öyle olmasını istiyorum.
Doktor olsam kesin başka yerine ameliyat ederdim ya. Bir derdi anlatamadım.
Ama niye ki?
250 puan alamadınız. İnşallah ikinci soruya efendim diyor ve sarı
Ya.
İnşallah.
masaya geçiyorum. Boya bak. Allah'ım ya Rabbim boya bak. Bir de topuklu ayakkabı giymiş. Aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen?
Çok mu şikayetçisin oradan?
Evet.
Niye?
Hiç sevmiyorum.
Bence aldanıyorsun. Kızınız çok mu şikayetçi?
Çok.
Siz şikayetçi misiniz peki?
Hayır, asla.
Siz beğeniyorsunuz.
Beğeniyorum, evet.
Ve maalesef Şehla ve burunla 250 puan, bakın bakalım. Veriyorum. Bence karakteristik bir burnum var. Yani nacizane kendi fikrimi söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Güzel. Sevgili Büşra ve Nurhan Hanım, aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen? Neyi var? Allah aşkına takmışsınız. Neyi var ya?
Hoşuma gitmiyor.
Neyi hoşuna gitmiyor?
Sevmiyorum.
Ve maalesef 250 puan, bakın bakalım. Veriyorum! Nurhan Hanım ne diyor burun hakkında?
Beğenmiyor.
Ne diyor? Neyini beğenmiyormuş?
Şeklini beğenmiyor, küçültmek istiyormuş.
Küçültmek istiyormuş. Ama çok büyük sanki de küçültüyor mu?
Kocaman bütün suratımı kaplıyor.
Bütün... Neyse. 250 puanı alanlar aldı, alamayanlar can sağlığı. Haydi bakalım ikinci soruya. Tahtalar silindi, kalemler hazırlandı ve ikinci sorum geliyor. Kızlar, bakalım neler çıkacak. Anneniz, babanızın en çok hangi huyundan şikayetçidir? Buyurun, herkes kendi yazı tahtasına bakıyor. Yazan yazı tahtasını kapatıyor. Ay senin bu baban yok mu baban? Ay dediği şey nedir? Neye söylenir en çok? Kapatın bakalım. Herkes kendi yazı tahtasına bakıyor. Bravo. Of of of, Zehra'nın var ya 8 madde yazmış şu ana kadar. 9'a gidiyor. Tuğçe, biz programı zaten sana ayırdık.
<laughs>
Sen yaz ya ve bitireceğiz programı.
Tamam.
Tamam mı?
Yazdım.
Aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen?
Değil mi? Ne demiş ki?
Sence mesela o hariç ne demiş olabilir?
Ama şimdi yani babam hep bunu yaptığı için bundan şikayetçiyiz.
Ha?
Hepimiz ailecek.
Başka.
Şimdi babam beni buradan izlediği zaman evde ne olacak onu da bilmiyorum.
Başka, başka.
Yok ki.
Yok.
Yok. <laughs> Yani
Yok. Yani bir tek o var ha. Başka hiçbir şey yok, öyle mi?
işte bundan böyle bir şeyden.
Başka hiçbir kusuru yok mu yani?
Ya vardı.
Tek sıkıntısı o mu?
Ya tabii ki var ama yani bundan şikayetçiyiz.
Başka ne olabilir mesela? O olmasaydı ne yazmış olabilirdi?
Bilmiyorum. <laughs> Onu ona sormak lazım.
Anne hayırdır?
Evet.
Ne oldu?
Doğrusu o.
Niye?
Her şeye sinirlenir.
Ha?
Olur olmaz yere. Ben de
Anne ya.
Mesela.
bundan şikayetçiyim.
Mesela ne yapıyor?
Ya anne.
Bana bir anlat.
İleri git desen kızar.
Ha? Ne diyor?
İleri git desen kızar.
Anne.
Hiçbir şey söylenmiyor mu?
Evet. Yok, söylenmez.
Aksi mi?
O kadar da değil yani.
Televizyonu ne yapıyor? Merak ettim şimdi.
Aslında doğru.
Belgesel izliyor.
Doğru mu?
Evet. Hiç aklıma gelmedi.
Oturuyor. Akşam eve geliyor.
Evet.
Kumandayı bir alıyor.
Evet.
Ve belgesel seyrediyor. Başka bir şey yok.
Ne belgeseli?
Hep aslanlar geyikleri yiyor.
Aslanlar geyikleri yiyor. Hep.
Evet.
Hep yiyorlar.
Hiç aklıma gelmedi. Aslında doğruydu.
Hep yiyorlar. Doğru söyledim tabii.
Bir gün de geyik aslanı yese değil mi? Hep aslanlar geyikleri
Evet.
Evet.
yiyor ya.
<laughs> Ama yazık.
Efendim size yine 250 puan veremedim.
Günah. Veremiyorsun.
Sağlık olsun.
Aa, anne hep senin yüzünden.
Niye?
Zor mu sordum biraz?
Biz hep bundan şikayetçi değil miyiz ama?
Hayır hiç. Evet doğru doğru.
E tamam.
Aslında çok doğru.
Niye gidip onu yazıyorsun ki?
Ama her şey bak o kadar olmuş.
Bir anda aklıma gelmedi.
Kaç yıllık evlisiniz?
Ama o da giriyor onun içine.
Kaç yıllık evlisiniz?
28.
28.
Evet.
İnşallah bir 28 daha görürsünüz efendim.
Boşanma sebebi.
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
Efendim sarı masa aynı anda ıslattığınızı görebilir miyim lütfen? Sizinki de böyle ileri gittiğince sinirleniyor mu? Hareket edince sinirleniyor. Mesela en çok neye sinirlenir?
Her şey sinirlenir ya.
Mesela. Of bir gün şuna çok sinirlenmişti dediğin şeyde.
İzin alamam, zor izin alırım hep.
Öyle mi?
Göndermez hiçbir yere.
Akşam eve geliş saatin kaç?
Hava kararınca.
Yaz kış değişiyor o zaman.
Evet.
Kışın 5'te evdesin, yazın 9'da mı?
Evet.
Annen ne yazmıştı?
Ya böyle yazmıştır. Yazmıştır.
O zaman ben de size 250 puan bakın bakalım veremiyorum.
Anne üf! Uyuması.